Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Köpeklerim gidene kadar sizin için birkaç video daha çekeceğim. Bu arada köpeklerim satılık arkadaşlar. Duyanlar duymayanlara haber versin. Ya, ya. Gel oğlum. Ya, ya, ya. Babuşlar, babuşlar. Tazmanya canavarı. Gel. <laughs> Boş. Boş. Gider ayak bir domuz kaldırıyor musun? He, hançer. Yukarıdan su geldiği için buralar acayip şekilde yeşeriyor. <laughs> Yaz günü gibi aynı. Ama burada domuzlar parti yapıyor. Böyle çamuru sevdikleri için arkadaşlar. Ay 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 ay. Batmadan geçelim şuradan.
Hele şöyle be. Hele şöyle be.
Oğlum bizimkileri gördünüz mü bizimkileri? Ha? Beni yine sattılar. Çöpe doğru çıktılar da arkadaşlar da. Bakacağım birazdan. Şu yavrunun renk tonu çok hoş arkadaşlar. Bu yavrular hani demiştim ya aşağı kayalıklarda bir yere yavrulamış şu annemiz diye. Onun yavruları. Ama acayip ürkekler. Bak. <laughs> Bak. <laughs> Tam bir yabani. Şunlara bakayım da gidelim. Arkadaşlar bir sürü köpek var. Bizimkiler yok. <laughs> Ya eve gittiler beni göremeyince. Ya da bilemiyorum. Artık nereye gittiler? Babuşlar. Aferin size lan. Bunlara bak lan. <laughs> Arkadaşlar şu yavrular gerçekten çok hoş duruyorlar. Sen kime hırlıyorsun ha? Dürzü. Çağırırım vallahi hançer ha. Canımı sıkma benim. <laughs> Ha iki tane daha geliyor. Babuşlar, babuşlar, babuşlar. Boğuşmadan oynayın, boğuşmadan oynayın. Boğuşmadan oynayın. Arkadaşlar.
Şu çaparımız. Şu da yeni mi atmışlar, ne olmuşlar? Evet, ayağında sakatlık var. Aferin benim bu oğluşuma. Aferin sana. Evet, ayakları sakat arkadaşlar. Şöylece göstereyim. Babucuk, babucuk, babucuk. Aferin size. Ha. Babucuk, babucuk, babucuk. Aferin. Arkadaşlar bizimkiler yok. Ee, yavaş yavaş gideyim. Ya eve gittiler ya çiftliğe gittiler. Yapacak bir şey yok. Babuşlar, babuşlar. O dürdüler nerede o dürdüler? Şu hayvan boy, boyu da kısa arkadaşlar. Çok boylu da değil ama salı fazla. Ee, salı acayip var. Acayip böyle sallı. Ayaklarında bozukluklar çok. Şu, bu taraf ayağı daha çok. Ee, bozukluklar bayağı var. Çapar orada. Ben en iyisi eve doğru gideyim arkadaşlar. Yoksa bunlar yüzde yüz gittiler. Bunlar beklersem geceye kalırım. <laughs>